Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Squid Game diye bir dizi var. Ve baya bir popüler şu sıralar. Ve sizler izlediniz mi arkadaşlar? Ben izlemedim Squid Game ama belki izleyebilirim. Nasıl bir dizi? Siz beğeniyor musunuz? Beğenenler bu videoya like atsın. Bakalım kaç kişi beğeniyormuş arkadaşlar ve abone olsunlar. Bugün arkadaşlar Squid Game TikTok videolarını izleyeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İlk kez TikTok tepki videosu yapıyorum. Yani ilk kez bir tepki videosu. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Eğer beğenirseniz devamı gelir. Daha farklı içeriklerle karşınızda olabilirim. Daha böyle challenge'lı, atraksiyonlu videolarla. Şimdi gelin videomuza geçelim. Ulan millet tepki videosu çeker, telif yemez. Ben çektim ya, şimdi kesin telif yiyeceğim. Hadi bakalım hayırlısı. Ablamız ne yapıyor arkadaşlar? Oo, Squid Game ceketleri falan çıktı böyle. Ne oldu lan? Bilmiyorum, ben diziyi izlemediğim için bana belki bazı şeyler garip gelecek ve anlamayacağım. O alan aynısı oldu. Evet yani. Arkadaşlar bu arada TikTok bir ara video çekmeyi düşünüyordum TikTok için. Ama böyle kendi çapımızda garip böyle değişik videolar çekmeyi düşünüyordum. Ama vazgeçtim sonradan, bilmiyorum. Sizce ne yapalım? Fikriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, bu abla az önceki abla sanırım. Helal abla, çok iyi, harika. Görevi tamamladın. Hiçbir şey yemiyor diyor. Harbiden hiçbir şey yemiyor. Abi buradan telif yer miyiz biz? Aa, Aa bilye. Aga be, ne oynardık be. Abi ne oynardık be bilyeyi ya. Mahallede arkadaşlar bir hatırlıyorum da şimdi abi. Gözümün önüne geldi, o toprakta oynarsın böyle. Böyle karış çekersin böyle. Böyle atarsın. Hatta bazılarını delikli falan oynardık. Tam hatırlamıyorum ama. Ay be. Lan ne yapıyor lan bu? Hayda. Aa, gençleştiriyor bunları. Wow. Oha lan. Şeyciler gibi oldu. B T S'ciler gibi oldu lan. Harbi onlara benzemedi mi? Aynısı oluyor ya. I hate her. Ondan nefret ediyorum. Diyor. But not in this. Ba- fakat bu kısımda değil diyor. Hayda.
Arkadaşlar bu diziden sonra bu, bu şu ceketlerin satışı falan artmış böyle. Niyeyse bilmiyorum. Popüler olduğu için herkes bunları alıyor tabi. Evet şimdi bak bak ben bulacağım abi, ben bunu bulacağım. Bak hadi bulacağım bulacağım bulacağım. Ortada. Ortada top var. Hani lan göstermedi. Ortadaydı top. Bu kurabiyelerden biz de mi yapsak arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yapalım mı sizce? Wow. Oh. Dun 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 dun. Hayda ne oluyor lan? Oh my oh. Telif arkadaşlar, şimdi telifli yani, ben müzik koymayacağım, ben seslendiriyorum. Nasıl? Çok iyi bence. Oo, I saw okuyamadım. Şimdi kurabiye yap. Aa, abla sokakta kurabiyeler yapıyor ve bunları satıyor. Bence güzel, mantıklı bence. Ha, bir dakika lan, gerçekten mantıklı. Şimdi bütün gençler bu diziyi izliyor değil mi? Yani büyük gençler izliyor. Bir ben izlemedim herhalde ya da bilmiyorum ne oldu. Vardır illaki izlemeyen arkadaşlar. Bunu gideceksin bizim kale içinde kapalı yolda Antalya'da. Gideceksin abi, yapacaksın orada. on lira. Bir kurabiye on lira. Görevi de yaptıracaksın orada, böyle kırmaya çalışacak. Güzel para kazanırsın. Bakalım ama yapamayacak. Bence yapamayacak. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Durduruyorum. Bence görevi geçemeyecek. Sizce ne yapacak sonunda? Görevi geçecek mi geçmeyecek mi? Yorumlara bir yazın. Yok lan, bir yazmayın. Yorumlara yazın. Bütün yorumlara kalp atıyorum zaten bu arada. Squid Game yazan herkese kalp. Bakalım yapabilecek mi? Abi aslında zor görev ya, baksana. Bu dizideki bir görev değil mi arkadaşlar? Ben, ben öyle biliyorum. İzlemediğim için. Bilen arkadaşlarımız yorumlarda beni lütfen bilgilendirsinler. Ve bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adım Enes Pala sıfır yedi. Orada da bayağı bir aktifim. Güzel paylaşımlar yapıyoruz. Abi yapacak herhalde lan.
Yapamaz. İnşallah yapamaz. Yapıyor lan. Yapıyor. Adam yapıyor. Yapıyor adam bu sporu ya. O alan harbi yapıyor. Helal olsun. Yaptı adam, yaptı görevi. Bir de orada kırılıyormuş. Onu risk atamadı bak, görüyor musun? Oraya risk atamadı. Yemedi, yemedi. Ay kırıldı. Son anda kırıldı. Bu ne lan? Minecraft. Vay be Minecraft. Oo, bu çok kötü oldu. Millet ne güzel yapıyor lan. Aa, Cemre Solmaz. Cemre Solmaz ne yapacak bakalım. Evet, kıyafet değişimi yapıyor. Ama benzemedi be. Abla benzemedi bence. Hayır. Geçmiş olsun. Hayda. Görev dans etmemekti herhalde şarkıya, bilmiyorum. Sabit kalıyorlar, görünmüyorlar. Ha, o biz oynamıştık ya önceki oyunda. Öyle bir şey. Ve burada da Berke e, Berke kazandı. Berke abi. Evet. Bunları bilmiyorum. Bunlar kim? <laughs> Ne yapıyor ne ya? Aha.
Selam. Bugün keşfette gördüğüm Squid Game kurabiyelerinden yapmayı
Cellat otuz altı geldi arkadaşlar.
Trial version.
deneyeceğim. Yapacağım. Canım çok istedi. İnşallah.
Yap bakalım abi.
Önce malzemeler.
Hadi bakalım.
Şeker
Hadi bakayım. Adam Harry Potter
ve
Trial version.
ya.
karbonat. Şimdi başlıyoruz.
Cellat Potter.
Evet, yapmak için bir cezveye ihtiyacımız var. Evet, şimdi birazcık şeker lazım.
Trial version.
Bak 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 bak. Geçişleri görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Evet, ocağımızı kısık ateşte yakıyoruz.
Of. Bir de ceket falan çıksa daha güzel olacak. Ceket iyi çıkar, at falan.
Evet, şimdi cezvemizi koyuyoruz ve bunun erimesini bekliyoruz.
Hadi
Trial version.
Şekerlerimizi eritip biraz da karbonat koyuyoruz.
bakalım.
Lan! Lan yanıyor!
Abi yabancılar bunu çok iyi yapıyor da bizim Türkler yapamıyor ya.
Karbonatı ekledik, böyle bir şey oldu. Şimdi de döküp şekil vereceğiz.
Niye ki? Biz beceriksiz miyiz ya?
Evet, kurabiyeyi böyle döküp
Yo, aslında biz
Trial version.
üstüne çay bardağı koydum.
de yaparız da bu yabancılarınki çok iyi oluyor.
Şimdi tadına bakacağım. Evet, yaptım. Şimdi de tadına bakacağım.
Iy, çok iğrenç.
Trial version.
Hayda hayda.
Game'de kullanılan dalgona şekerlemesi tarifi.
Oo kral.
Yapışmaz tavaya şekeri gönder ve orta
Trial version.
Bu yapmıştır bu adam ya.
ateşte rengi bu şekilde olunca karbonatı ekle.
Adam yapmıştır bak.
İyice karıştır ve hareketi yap. Dikkat et, çok çabuk soğuyor.
Oh bak, bu olmuş.
Kalıbı bas ve şuna
Bu
Trial version.
bak.
olmuş aga.
Ben Squid Game'de olsaydım ölmezdim. Götür gitsin, yes.
Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdan like atıp kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve daha fazla bu tarz tepki videoları gelsin mi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.